Sizleri ziyaret ettik. Neler söylemek istersiniz bize?
Evet, eyvallah.
Edessa TV ekibi Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'u makamında ziyaret etti.
Artı Hasan kardeşime, Eyüp kardeşime öncelikle
Ziyarette Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya, Yayın Koordinatörü Hasan Savaş ve çalışma arkadaşları yer aldı.
Bölgemizle ilgili, bölgemizde yapılan
Başkan Kuş'la sohbet eden Rıdvan Ortakaya ve ekip arkadaşları bölgede yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Sanki sürekli AK Parti'nin işte dış mihrapların saldırısından dolayı ekonomi yükseltiyor. AK Parti algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Her şey ortada. AK Parti geldiği günden bu yana bir yandan terör örgütleriyle mücadele etti. Bir yandan komşularımıza düşen ateşle mücadele etti ki asıl amaç komşularımıza düşen ateşin Türkiye'ye sıçramasıydı. Elhamdülillah ne terörle bizlere diz çöktürebildiler, AK Parti'nin diz çöktürebildiler, ne de komşu ülkelerde düşen ateş vatanımıza, ülkemize elhamdülillah sıçramadı ve gönül arzu ederdi ki tabii ki komşu ülkeler de bundan etkilenmesin. Sonuçta hepsi insanımız, hepsi kardeşimiz, Müslüman kardeşlerimiz ama asıl hedef aslında Türkiye'ydi, Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ni diz çöktüremediler.
Ziyaretlerinden dolayı Edessa TV ekibine teşekkür eden Başkan Kuş, Eyyübiye ilçesini geliştirip farklı çalışmalar yaparak bölgeye ivme kazandıracağını belirtti.
Eyyübiye'miz için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Eyyübiye kardeşlerimizin, Eyyübiyeli vatandaşlarımızın derdiyle dertleniyoruz. Birçok projeyi bitirdik. İnşallah önümüzdeki süreçte de planlamış olduğumuz projeleri bitireceğiz. Ve Eyyübiyeli kardeşlerimizin inşallah görev süremiz bittiği zaman alnımızın akıyla inşallah karşılarına çıkacağız. Ben tekrar sizlere ziyaretinizden dolayı şükranlarımı iletirim. Bütün Edessa TV çalışanlara da buradan selamlarımı, saygılarımı iletirim.